Şu anda Kula'dayız. Hem Kula'da siyasetin bir analizini yapmak hem de sizlere Kula'nın bu tarihi değerini, güzelliklerini göstermek üzere burada bir ziyarette bulunduk. Birbirinden güzel tarihi eserler var. Ancak bu tarihi eserlerin restorasyonu çok pahalı olduğu için içerisinde oturan insanların restore ettirme şansı biraz daha zor. Ancak bu konuyla ilgili devlet ve belediye bir ön çalışma yapıp bunu detaylandırıp insanların burada konaklayabilmesi için, yaşayabilmelerine imkan sağlayabilmek için restorasyon çalışmalarına bir anlamda ivme kazandırdılar. Kula ile ilgili size biraz daha detaylı bilgi vermek gerekirse Kula aslında çok eski bir yerleşim birimi. Ne kadar eskiye dönecek olursak burada bir sönmüş volkan var. Ve bu volkanın patlamasıyla birlikte 16 kilometre uzunluğunda bir yanardağ ta Gediz Nehri'ne uzanıncaya kadar akmış ve orada sönmüş. Bunun yanı sıra buradaki volkanik arazi üzerine kurulan bu Kula ilçesi ya da eski yerleşim birimiyle Kula şehri bugün itibariyle biraz daha nostaljik, otantik değerleri elinde bulunduruyor. Bu sokaklarda gezdiğinizde kendinizi bir anda filmlerdeki 1800-1850'li yıllarda ya da Osmanlı'nın o tarihi dokusunu yaşayabileceğiniz sokaklar, evleri görmeniz mümkün. Burada en çok alışveriş yaparken özellikle itinayla dokunabileceğiniz ürünler deri, demircilik, susam, kula ekmeği, leblebi ve buna benzer el işi örnekleri, özellikle kadınların maharetleriyle ortaya çıkmış olan bu el işi ürünlerini burada bulmanız mümkün. Şunu söylemek gerekir, bir hafta sonunu mutlaka ve mutlaka bu bölgeye, yani Kula'ya ayırın. Burada seçimin nabzını tutacak olursak da Kula'da şu anda Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi, yani Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Cumhur İttifakı'nın MHP adayıyla yarışıyor. Ama gördüğümüz kadarıyla Milliyetçi Hareket Partisi bir hayli önde.
Burası da Safranbolu evleri gibi. Sokaklar vardı. Orayı bulamadım. Bulamadım değil mi? Ne olarak kullanılacak diye sormadım.
Usta nerede yayınlayacak bizi?
Kendi sayfalarımızda ya.
Tamam.
Kolay gelsin. Şu anda restorasyon çalışması var galiba.
Evet, evet.
Kaç yıldır bu işte ilgileniyorsunuz?
20-25.
Sadece restorasyon işi mi yapıyorsunuz?
Evet.
Burada şimdi ne kadar sürecek bir çalışma?
Bu bir ay kadar sürer.
Öyle mi?
Biter. Evet.
Neler yapıyorsunuz? Güçlendirme, tamir, tadilat.
Evet. Evet.
Başka neler yapıyorsunuz?
Başka yok. Çatı.
Tavan, sıva, çatı her şeyi yapıyoruz abi evle alakalı.
Çatı.
Nasıl?
Tavan, çatı her şeyi yapıyoruz. Yani burada ne gördüysen bunlara yapılıyor yani boya.
Boya.
Şu anda ne işlem yapıyorsunuz buna?
Boya.
Bunları ahşap boya satıyoruz. Vernikli ahşap boyası.
Bu restorasyon çalışması aslında uygun oluyor mu?
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Süper yazar yazıyor. Zülfü Livaneli yazmıyor falan böyle şey yani portre yazıyor.
Çektim evet. Değişik bak şurada değişik bir yer. Şöyle fark etmiyor lan.
Bir şey olmaz. Bir de beraber kaldık. Bir de onun bir sistemi var. Ya hayır. Birine karşı yani böyle kırgınlık da değil de ya böyle bir şey içindeyim. O da Ali dedi.
Bak sabah
Yani bak ben
düğün şeye geldim. Selendi'ye düğüne gittim. Benim geldiğim yeri bulamıyorum bir türlü ya. Geldiğimiz yere geri döndük. Bu tarafa. Okulmuş bak.